Aşkım ça- aşkım çabuk ol artık, geliyorlar.
Of tamam ben hazırım ya, seni bekliyorum hadi.
Aşkım bak senin patron neredeyse, yani uzun zamandır onu görmüyoruz, hemen giyin şöyle. Nasılım?
Of tamam ben iyiyim iyiyim.
Bak.
Sırf çok zengin diye şey yapıyoruz ya.
Ne? Hayır aşkım, iğrenç olmuşsun bir kere. Şu kravatını doğru tak.
Of tamam düzeltsene.
Aşkım hadi hadi hadi. Tamam, e, balkonda mıyız ya? Aşkım şu, hemen şimdi sakin olalım. Onun gelmesi. Ding dong. Aşkım.
Ay geldi. Tamam bir dakika kapıya ben bakarım.
Heyecanlı mısın? Tamam. Heh, merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, şey, evet merhabalar.
Ay kanka ne haber? Ay sana kanka biraz ayıp oldu sanki.
Evet pardon, evet. Bana kanka demeniz gerekmiyor.
Ay, evet affedersin. Nasılsın?
Sen, bu seni hiç alakadar etmez.
Evet.
Bana bakın, ben uzun bir yoldan geldim. Benim uykum var.
Amma da laf sokuyor.
Aynen ya. Evet de durun size harika bir em, oda göstereyim, olur mu? Ben kendim giderim. Bu kadar külüstür ve evi de bilebilirim yani.
Of vallahi beğenmiyorum şeydi.
Hmm, aşkım aynen.
Şunları.
Aşkım ne garip bir adamdı. Aşkım bu adam bayağı değişmiş, sen böyle eski dostum falan diyordun.
Evet yani biraz değişmiş de o da ne dediğini duydun mu? Çok ayıp bir kelime bence.
Evet yani ne bileyim, seni hiç alakadar etmez ne demek ya.
Evet yani ayıp bir şey.
Yani neyse, seni hiç alakadar e, etmezmiş. Gel aşkım şimdi gel, ona bir yatak verelim, memnun olsun. Evet umarım odanızı beğenmişsinizdir. Hmm, bu kadar külüstür bir odayı hayatımda hiç görmemiştim.
Ee, şey ben manzarayı beğendim mi?
Evet manzara. Çiftlik manzarası bakanları sevmem.
Of bu da şeymiş ya.
Ee, şey aynen. Sonra görüşürüz. Şimdilik sus. Ee, iyi geceler. İyi gecelerden hoşlanmam. Işığı kapatın ve yürüyün gidin.
Aman işmiş.
Aa, bayağı şeydi evet, bu adam neyse aşkım bugün senin odanda yattı.
Çok soğumuş bu adam ya.
O zaman sen bugün benim odamda yat, tamam mı?
Tamam beraber yatarız.
Hı hı, bu kıyafetleri zaten çıkarmıyorum biliyorsun. Dediğin gibi bunları çıkarsak da sinirlenir şimdi, beyefendi falan değiliz de.
Aynen aynen.
Gel aşkım bugün yedek odada yatalım.
Yalnız bizim e, çok güzel bir arabaya ihtiyacımız var. Ne olacak?
Bak.
Bir dakika ben süper güçlerimle...
Söyle.
Gerçi kötülük olur.
Hı hı.
Çalamam ben.
Evet neyse gel bugün böyle idare edelim yani. En kötü ne olabilir ki? Ha?
Ah!
Aşkım uyan. Her yer niye kapkaranlık?
Oh ne oldu?
Perdeler kapandı ve her yer kapkaranlık oldu.
Ah niye? Perdeler niye kapandı?
Oh, bilmiyorum ki. Ah, hiçbir şey.
Ah bahçenin kapısı bile kapanmış.
Evet. Ne oluyor ya? Açın. Ne oluyor aşkım? Burada.
Yok artık resim bile kapanmış.
Evet yani çok garip bir şey var. Hemen misafirimize bakmalıyız. Gerçi bakmasak da olur sanırım, değil mi? Yani biraz korkunç bir adam. Neyse o yatıyor, memnundur inşallah. Hmm, aşkım şey niye her yer böyle çok karanlık? Beni biraz ürkütüyor.
Sabah sabah ne olmuş be?
Evet böyle garip. Aşkım onun aha. Aşkım onun odasına baksak iyi olur sanırım.
Bence de.
Ah tamam sakin. Ah ışıklar geri geldi.
Ha?
E, ha?
Odasında değil.
Ama bu nasıl olur? Daha demin burada yatıyordu.
Evet.
Yani ama bu nasıl olur? Ding dong. Ha? Ama buna inanamıyorum. Beni nasıl dışarıda bıraktınız?
Ne?
Biz seni dışarıda bırakmadık.
Neden bahsediyorsun sen?
Birden evet. Beni dışarıda bıraktınız. Sizin o külüstür evinizde kaldığım için pişmanım. İki dakika bir elektrikler kesildi. Sonra da beni attınız ve yaklaşmayın. Mesafenizi koruyun. Bu burada bitmez.
Aşkım bu adamı ben anlamıyorum.
Evet, ben de anlamadım. Garip. İkinizin ne dediklerini duyabiliyorum. Ne? Ama çok küçük sesle dedik. Ne yapabilirim?
Ah yeter dostum, git artık bu evden.
Evet, artık gitmelisin. Senin yüzünden.
Sabrımın sınırını taşındı.
Evet.
Sana misafirlikperveri yapıyoruz ama ondan da hoşlanmıyorsun.
Öyle olsun.
Ha?
Ne oluyor ya? Aşkım bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Ay tövbe estağfurullah. Sizi hep ama hep yanımda taşıyacağım.
Hı?
Aşkım ışınlanabiliyor. Oha! Çok...
Nereye gitti?
İnanamıyorum.
Ah.
Aa, burada değil.
Dur ışığı açayım.
Nereye gitti?
Bakayım.
Aşkım en kötü ne olabilir ki?
Ah! Bilmiyorum. Ah! Işıklar yine kapatıp sönüyor.
Ee, tamam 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 tamam. Dur ben şuna bakayım. Aşkım belki de sadece elektriklerle ilgili bir sorun vardır. Bak kesildi. Ben do ben dokunmadım bile aslında.
Hiç sanmıyorum.
Neyse biraz dur bir sen, perdeler yine açılmış.
Ha?
Ama o adam geldiğinde geldi. Sonra yine kapandı.
Ah balkon açılmış.
Hakikaten çok garip. Ve adam da artık ortalıklarda yok. Acaba ne oluyor? Ne oluyor ya? Çok garip şeyler oluyor. Allah Allah. Çok şey böyle garip. Aşkım sanki şurada bir kötü adam var.
Nerede?
Bak şurada. Kapının önünde aşkım, koş.
Kapının önünde mi? Bir dakika geliyorum.
Evet.
Sandviçi bitireyim.
Camdan gördüm. Ha bu da kim? Merhaba. Aşkım her zaman yendiğimiz olan kötü adam.
Yine mi sen? Ne istiyorsun sen dostum?
Evet. Bu defa sizi gerçekten yenmek için geldim. Hayır aşkım yine ışıkla kaçacak.
Ee, ah hayır, bu sefer izin verme.
Tokatçı kız.
Evet.
Bir tokat daha atayım. Şimdi artık bunun gerçek kimliğini öğrenme zamanı. Fenerim.
Tuttum.
İnanamıyorum aşkım, tanıdın mı?
Evet süper mi?
Kuzenin süper mi?
Aynen. Sana ne oldu dostum?
Beni bulmuş olabilirsiniz ama bunu unutmayın. Hem sesim ve her yerimde değişmiş. Ve unutmayın, Süper R bitecek. Ve her zaman Süper, Süper M kazanacak. Aşkım ne diyor bu ya?
Süper M hayallerinden hala vazgeçmedin sen.
Evet hala Süper M hayallerinden vazgeçmedi mi? Patronum sayesinde sizden, kendimden, her şeyden daha sizden daha güçlü olacağız. Ve bu ve bu Süper R devrini bitireceğiz. Her yerde Süper M konuşulacak.
Üzgünüm dostum ama şu an açık değilim.
Yumruk.
Aşkım aynen al.
Ah!
Bir adım daha atmayın. Aşkım!
Ah!
Aşkım neyse ki ölümsüzsün. Kafana çekiç batırıyordu. Sizi bitirebilirim. Sadece bana bir tane şey vereceksiniz.
Ah, ne istiyorsun?
Sana ne? Ben tokatçı kızı söylüyorum. Ne ne istiyorsun be?
Kimse ona bulaşamaz ya.
Bana evet da hayır hayır. Aşkım bir şey oluyor. Ha?
Ah, bayıldı.
Olamaz. Ve çok garip oldu. Üstünde bir çekiç var. Çok garip.
Tamam.
A- aşkım orada o ne oluyor ona?
Ah, bu da ne? Örümcek gibi bir şey oldu.
İnanamıyorum. Beni yok etmemeliydiniz.
Oo, inanmıyorum.
Aşkım bu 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 ışık gözlerim.
Ah, hayır gene olmaz ha.
Hayır hayır. Aşkım ağ örüyor. Aşkım bana bana yakınlaştırıyor kendini. Aşkım aşkım bir şey yap.
Hayır. Ay, yumruk.
Aşkım.
Aa, ne oluyor? Olamaz. Aa, örümcek ağ. Hayır. Her yerin ağ oldu. Ah, İpler, bu ağlar çıkmıyor. Ne yaptın sen?
Bittin sen Süper R. Sen de benim ağım olacaksın.
Hayır olmayacağım. Ah!
Gelme.
Ah! Seni pis örümcek. Önceden böcek spreyi almalıydım. Ah!
Beni yakala hadi. Eğer seni çok koşturursam seni yorarım ve güçlerini alabilirim.
İşte. Hayır öyle bir şey ah, olmayacak.
Yok mu? Var. Yakala hadi.
Ah, pekala pes ediyorum.
Ah, o zaman ışığa yol ver.
Aha, kandırdım.
Ne?
Ah! Al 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 al.
Hayır.
Al.
Işık.
Şimdi kaçsana. Ah.
Sizden nefret ediyorum.
Hayır.
Ne oluyor?
Aşkım iyi misin?
Kusacağım resmen. Aa, kusacağım bir de. Ağzım yapış yapış. Aşkım ne oldu bana?
Ah.
Saçlarım tüm emeğim boşuna gitmiş. Ah.
Evet o seni şey aa ördü de ben de onu durdurdum tabii yendim.
Ağ mı ördü? Peki o şu an nerede?
Bilmiyorum o patladı galiba.
Aşkım.
Yok oldu.
Peki aşkım hayatımda ilk defa böyle bir örümcek gördük ve aslında bu senin kuzenindi. Nasıl böyle oldu?
Ah bilmiyorum ama kuzenimle savaşmak hiç hoş değildi.
Evet bence de ama Şey biraz garipti doğrusu. Ağzımda iğrenç bir tat var, anlarsın işte, örümcek gibi.
Evet, tabii gibi.
Evet aslında çok normal bir şeydir, ağzımda örümcek mi var benim? E, neyse artık gel sıcacık yuvamıza gidelim. Benim güzel bir duş almam gerekiyor.
Ama o da mı takım elbisemi yırttı.
Aa, şey takım elbisemi aşkım kravatını yırtmış. Neyse zaten doğru takmamıştın. Öyle bayağı şeymiş bu bu arada. Tadı anlarsın işte ve gibisinden. <laughs> Ha, hadi gel girelim artık. Ah, evim evim. Ah dediğim gibi evim ve canım.
Ah, ne oluyor?
Yine mi? Aşkım burada bir duvar var. Dın dın.
Ah, ne duvarı?
Geçemiyorum.
Ah, saçma ya, elektrik çarptı.
Evet. Arkanıza baksanıza.
Ne?
Sen de kimsin? Benim adım asla söylemem.
<laughs>
<laughs>
Senin adım bu mu?
Demek öyle.
La! Aa! Aa, ne yaptın sen bize?
Artık beni dinlemek zorundasınız. Sen tokatçı kız. Emrinizdeyim. Bana hmm, bir düşüneyim. Bana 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 hmm, bana eve git ve sandviç yap. Kendimi tutamıyorum aşkım. Evet efendim.
Olamaz.
Süper. Sana gelince bana pelerini ve kostümünü ver. Ve aynı zamanda o güzel karizmanı da ver. <laughs>
Sa- sana a, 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 asla a, a, e, peki efendim.
Aferin. Ah, tamam şimdi harika oldum. Ve aynı zamanda bu pelerinle harika güçlerim oldu şimdi.
E, efendim ben de giyineyim.
Ee, ah. Hmm, sen mi? Çık bakalım. Ee, tamam.
Peki.
Hmm, ondan sonra sadece benden şunu yanıtla. Ben nasıl olmuşum?
Ben er ba ba a at şaka yaptım. Müthiş oldunuz efendim.
<laughs> Tostum nerede kaldı be sandviçim? Ee, Alın efendim. Bu arada tipi tipiniz çok güzel olmuş efendim. Aferin, ver bakayım bana şunu. Hmm, güzel gözüküyor aslında. <laughs> Sen buna tost mu diyorsun? Git bana yenisini yap. Ama F F F yani e, tabii ki efendim. E, Sen de burada boş boğazlık etme. Sen de git bulaşıkları yıka be.
Peki efendim.
Ha şunu da böyle bir pişireyim ha. Bu da ne? Dostum bak.
Ne bu?
Burada harika bir turuncu renkli bir şey buldum. İsmi sanırım ateş.
Ne oluyor bu? Elektrik çarpıyor.
Evet, elektrik.
Aa, aşkım? Aa, ne aşkım?
Ah, ne var?
Çıplaksın.
Aa, çıplak.
Aa, inanamıyorum. Aa, çıplak değilsin aslında, donmasın. Ama inanamıyorum, bize ne oldu böyle? Aa, evet ve saçımız.
Bilmiyorum ben neden çıplak? En son o elektrik adamla, evet, en son o elektrik adamla savaşıyorduk.
Aynen. Ne, ne oluyor? Aşkım, bu adama iyi bir ders vermeye ne dersin?
Evet ama önce üstümü giyineyim.
Evet. <laughs> Ay. Aşkım şimdi tuzak yapacağız, tamam mı? Bak bak adam şimdi adamın buraya gelecek zaten, bir saattir burada olduğumuzu anlayacak ve ben şuraya saklanacağım, gel.
Evet.
Bak ben buraya saklanacağım. Sen de onu böyle muhabbet ederken arkasından ona tokat atacağım. Tam ensesine.
Tamam.
Ne dersin? <laughs> Haha, harika olacak. Tamam aşkım, ben burada bek...
Bu arada şey burcu kostüm, bu kostümü nereden aldım merak ediyorsan biliyorsun ki dolabımda hepsi süperler.
Şşt, evet biliyorum. Hepsi süper. Bu arada kostümünü de geri al.
Önce giymiştim de.
Hı hı, evet, hı hı, çok güzeldi. Neyse evet. Şimdi sen orada onunla sohbet et, tamam mı? Ben hemen geleceğim.
Tamam.
Burada saklanmalıyım. Ah, benim tostum nerede kaldı? Ah, Allah Allah ya. Ha? Sen nasıl eski haline döndün?
Ah, nasıl öğrenmek ister misin? Tokatçı kız şimdi.
İşaretimi aldım. Unutmayın deniz anaları. Yumruk hone. Ah evet. İşte bu, yendik.
Tamam, senden kostümü geri istiyorum.
Evet. e, e. Oh be aşkım, hele şükür yendik. Kıyafetini de geri aldın.
Evet.
Evet artık bu arada bu deniz anaları bana bayağı iyi bir güç veriyor ya.
Aynen.
Hı hı. Neyse artık bunu da şey bir yere atar mısın? Bizim evimizin orada ölü olacak değil herhalde, değil mi?
Hayır tamam, ben hemen onu taşıyıp götüreyim.
Hı hı. Ah aşkım, bugün çok yoruldum ama bunların hepsine değerdi. Evet artık güzel bir keyif yapabilirim. Tokatçı kız, tokatçı kız günü kurtarıyor.
Aslında beraber kurtardık.
Şşş. Beni çöpe atamazsın. Seni yok ederim.
Ha, tabii tabii. Hadi görüşürüz. Ah, çok sıkıldım bunlardan ya.
<laughs>